Bugün elimizden düşmeyen telefonlarımızla Stoik filozofları bir araya getiriyoruz. Epiktetos, Seneca, Marcus Aurelius, acaba bu Stoik filozoflar telefon bağımlılığına ne derdi? Bildirim sesiyle irkilen bizlere, kapat şunu mu derlerdi, yoksa sakin kalmayı mı öğretirlerdi? Cevabı videoda saklı, o yüzden sonuna kadar izleyin. Ama önce bir iyilik yapın, bu içeriği severseniz beğen butonuna basmayı, stoizmle dolu daha fazla video için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Hadi yorumlara da bekliyorum, sizce telefon sizi mi yönetiyor, yoksa siz mi onu? Haydi, stoik bir yolculuğa çıkalım. Bölüm 1, Telefon bağımlılığı nedir ve stoikler neden umursardı? Öncelikle şunu soralım, telefon bağımlılığı tam olarak nedir? Türkiye'de durum nasıl? Bir düşünün, sabah gözünüzü açar açmaz eliniz telefona gidiyor mu? WhatsApp gruplarında biriken mesajlara bakmadan gününüz başlamıyor mu? Ya da bir kafede otururken, çayınız önünüzdeyken bile gözünüz Instagram'da mı? Eğer bunlar size tanıdık geliyorsa, yalnız değilsiniz. Araştırmalar şunu söylüyor, ortalama bir insan günde 150 kez telefonuna bakıyor. Günde 150 kez, bu, her 10 dakikada bir telefon ekranına dalmak demek. Peki, Stoikler bu duruma neden önem verirdi? Stoizm, özünde özgürlük felsefesidir. Epiktetos'un dediği gibi, beni zincire vuran bedenim değil, arzularım. Stoikler için bağımlılık, irademizi kaybetmek demek. Telefonun kendisi bir sorun değil, sorun, ona nasıl yaklaştığımız. Bildirim geldiğinde elimiz telefona gidiyorsa, bu bir refleks mi, yoksa bilinçli bir seçim mi? Stoikler bize şunu sorardı, sen mi bu aleti kullanıyorsun, yoksa o mu seni kullanıyor? Türkiye'de bu mesele daha da ilginç. Mesela, toplu taşımada herkesin elinde telefon var. Metroda, otobüste, hatta dolmuşta, birisi size çarpıp özür dilemediğinde hemen Twitter'a yazıyorsunuz, değil mi? Stoikler burada devreye girer ve der ki, dur, bir saniye düşün. Bu öfke sana ne kazandırıyor? Bu videoda, Stoiklerin telefon bağımlılığına nasıl baktığını ve bize neler öğretebileceğini adım adım keşfedeceğiz. Bölüm 2, Stoik filozoflar telefonla karşılaşsaydı. Şimdi biraz hayal kuralım, Stoik filozoflar telefonla karşılaşsaydı ne yaparlardı? İlk olarak Marcus Aurelius'u düşünelim. Roma İmparatoru, sabah uyanıyor ve bir bildirim, Legionlar sınırı geçti. Hemen paniklemek yerine ne yapardı? Meditasyonlar, kitabında yazdığı bir şeyi hatırlardı, bugün olanlar beni şaşırtmasın, çünkü hepsi insan doğasının bir parçası. Yani, o bildirim gelse bile soğukkanlı kalır, durumu akılcı bir şekilde değerlendirirdi.
Mesela, siz bir sabah uyandığınızda patronunuzdan 10 mesaj görseniz ne yaparsınız? Kalbiniz hızlanır, hemen cevap yazmaya mı çalışırsınız? Marcus Aurelius olsaydı, bu mesajlar benim kontrolümde değil, ama tepkim benim elimde, derdi. Seneca'ya geçelim. Bu adam tam bir ölçülülük ustası. Sosyal medyada saatlerce vakit harcamamıza kesinlikle karşı çıkardı. Hayat kısa, derdi ve sen bunu başkalarının tatil fotoğraflarına bakarak mı geçireceksin? Seneca'nın bir mektubunda şuna benzer bir şey var, zamanını boşa harcayan insan, yaşamamış demektir. Düşünün, günde 3 saat TikTok'ta dans videoları izliyorsanız, Seneca sizi omuzlarınızdan sarsıp, uyan, derdi. Ama merak etmeyin, birazdan onun çözüm önerilerine geleceğiz. Epiktetos ise bambaşka bir açıdan yaklaşırdı. O, Stoizmin en pratik filozofu. Telefon bağımlılığı için şunu söylerdi, kontrol edebileceğin şeylere odaklan. Telefonu açıp açmamak senin elinde ama gelen mesajın içeriği değil. Mesela, bir WhatsApp grubunda 50 mesaj birikmiş. Hepsine bakmak zorunda mısınız? Epiktetos, hayır, derdi, bu senin seçimin. Stoikler, telefonu bir düşman gibi görmezdi, onu bir araç haline getirmemizi isterdi. Peki, bunu nasıl yapacağız? Birazdan detaylıca anlatacağım. Bölüm 3, Stoik Çözüm Önerileri. Şimdi işin en güzel kısmı, Stoikler telefon bağımlılığını yenmek için ne yapmamızı önerirdi. Size 5 adımda Stoik bir telefon rehberi sunuyorum. Hazır mısınız? Çayınızı tazeleyin, not defterinizi alın, çünkü bu adımlar hayatınızı değiştirebilir. 1. Kontrol testi, kim hakim? Epiktetos'un temel öğretisi şu, bir şey senin elindeyse, onu iyi kullan, değilse, boş yere üzülme. Telefonu elinize aldığınızda kendinize şunu sorun, bunu ben mi seçtim, yoksa bildirim mi beni buraya getirdi? Mesela, bir grup mesajına bakmadan önce durun ve düşünün, bu gerçekten gerekli mi? Bir örnek vereyim, diyelim ki işten bir mesaj geldi ama saat 10'u geçti. Stoik bir yaklaşım, bu benim çalışma saatim değil, cevap vermek zorunda değilim, demek olurdu. Deneyin, bir gün boyunca telefonu sessize alın, sadece acil durumlarda bakın. İlk başta garip gelecek, elleriniz kaşınabilir bile ama sonra fark edeceksiniz, özgürlük buymuş. Ben denedim, ilk 2 saat zor ama sonra inanılmaz bir hafiflik hissettim.
Siz de deneyin, yorumlara yazın, neler yaşadınız. 2. Ölçülülük, Seneca'nın dengesi. Seneca, her şeyde ölçüyü bulmamızı ister. Telefon için de geçerli. Günde 3 saat Instagram'da kaydırmak yerine, kendinize bir sınır koyun. Mesela, 20 dakika sosyal medya, sonra kapanır. Türkiye'de çay keyfi meşhur, değil mi? Ama çoğu zaman çayı telefona bakarken içiyoruz, tadını bile almıyoruz. Stoik bir yaklaşım, çayı telefonsuz içmek olurdu. Bir gün bunu yaptım, çayı yudumlarken sadece kokusuna, sıcaklığına odaklandım. Sanki yıllardır ilk defa çay içiyormuşum gibi hissettim. Seneca der ki, her şeyin fazlası zehirdir. Telefonu tamamen bırakmak zorunda değilsiniz ama ölçüyü kaçırmayın. Siz bu konuda ne kadar ölçülüsünüz? Yorumlara yazın, merak ediyorum. 3. Olumsuz senaryoyu hayal et, premeditatio malorum. Stoikler, kötü olasılıkları önceden düşünüp hazırlıklı olmayı sever. Buna premeditatio malorum diyorlar. Telefon bağımlılığı için şunu hayal edin, eğer böyle devam edersem, 5 yıl sonra ne olur? Tüm vaktimi ekran başında mı geçiririm? Sevdiklerimle geçireceğim anları mı kaybederim? Marcus Aurelius bunu çok yapardı. Meditasyonlarda bir yerde şöyle yazmış, zamanını iyi kullan, çünkü hayatın bundan ibaret. Bir örnek vereyim, diyelim ki her akşam 2 saat telefonda oyun oynuyorsunuz. Bu, yılda 730 saat eder, yani 30 gün. 30 gününüzü bir oyuna harcamak ister misiniz? Telefonu elinize aldığınızda bu soruyu sorun, bu, hayatıma değer katıyor mu? Ben bu soruyu sormaya başladığımdan beri gereksiz uygulamaları silmeye başladım. Sizde hangi uygulama en çok zamanınızı çalıyor? 4. Şimdiye odaklan, anı yaşa. Stoikler, geçmiş ve gelecekle değil, şu anla ilgilenir. Telefon bizi sürekli başka bir yere çeker, geçmişteki bir tartışma, gelecekteki bir plan. Ama stoik bir hayat, şu anda kalmaktır. Mesela, akşam yemeğinde ailenizle otururken telefonu bırakın. Annenizin yaptığı yemeğin kokusunu alın, sohbeti dinleyin. Bir keresinde bunu denedim, telefonu mutfakta bıraktım, salonda ailemle oturdum. O akşam hiçbir şey kaçırmadım, ne bir mesaj, ne bir bildirim. Ama çok şey kazandım, huzur. Stoikler der ki, şu an senin tek gerçekliğin. Telefonu bir kenara koyup bunu yaşamaya ne dersiniz? 5. İradeni güçlendir, küçük adımlarla başla. Epiktetos, irademizi bir kas gibi görürdü, kullandıkça güçlenir. Telefon bağımlılığını yenmek için küçük adımlarla başlayın. Mesela, sabah ilk iş telefonu açmak yerine 10 dakika bekleyin. O 10 dakikada yüzünüzü yıkayın, kahvenizi için, kendinize gelin. Ben bunu yapmaya başladığımda fark ettim ki, günüm daha kontrollü başlıyor.
Bir başka adım, telefonu gece yatmadan bir saat önce kapatın. Stoikler, zihnimizi dingin tutmamızı ister. Mavi ışık, bildirimler, hepsi uykumuzu kaçırıyor. Bir hafta bunu deneyin, farkı göreceksiniz. İrade, stoikliğin temel taşıdır, telefonla savaşta da en büyük silahınız bu olacak. Bölüm 4, Stoik telefon kullanımı. Türkiye'de telefon bağımlılığına stoik bir çözüm bulmak için günlük hayattan örnekler vereyim. Sabah kahvaltısında annenizle sohbet etmek varken telefona gömülüyorsanız, stoikler sizi uyarırdı, bu anı kaçırma. Mesela, bir pazar sabahı aileyle toplanmışsınız ama herkes telefonda. Stoik bir yaklaşım, telefonu masadan kaldırmak olurdu. Ben bunu bir kez yaptım, telefonlar sepete dedim. İlk 5 dakika herkes garip garip baktı ama sonra kahkahalar havada uçuştu. Trafikte bir örnek, İstanbul'da otobüste sıkışmışsınız, biri size çarpıyor, özür bile dilemiyor. Hemen Twitter'a yazıp öfkelenmek mi istiyorsunuz? Marcus Aurelius olsaydı, bu benim kontrolümde değil, sinirlenmek bana ne kazandırır derdi. Bir gün bunu denedim, telefonu cebimde tuttum, derin bir nefes aldım, geçti. WhatsApp grupları da ayrı bir mesele. Aile grubu, arkadaş grubu, iş grubu, 50 mesaj birikiyor, hepsine cevap yazmak zorunda mısınız? Stoik bir cevap, hayır. Cevap vermek sizin seçiminiz, başkalarının beklentisi değil. Bir deney yapın, grupları bir gün sessize alın, bakalım dünya yıkılıyor mu? Ben yaptım, kimse fark etmedi bile. Bir de kahve falı meselesi var. Türkiye'de kahve içip fala bakmak gelenek. Ama Stoikler buna ne derdi? Geleceği kontrol edemezsin, derlerdi. Telefon bağımlılığı da biraz böyle, sürekli bir şeyleri kaçırma korkusuyla yaşıyoruz. Özgürlük, arzularını yönetebilmektir. Epiktetos. Evet, Stoikler telefon bağımlılığıyla karşılaşsa, bize irademizi hatırlatır ve bu aleti sen yönet, derdi. Telefonu tamamen bırakmak zorunda değilsiniz ama onu bilinçli kullanabilirsiniz. Bu videoda anlattığım 5 adımı deneyin, kontrol testi yapın, ölçülü olun, olumsuz senaryoları düşünün, şimdiye odaklanın ve iradenizi güçlendirin. Bakalım hayatınız nasıl değişecek? Siz ne dersiniz? Telefonla ilişkinizi stoik bir şekilde değiştirmek için hangi adımı atacaksınız? Yorumlara yazın, deneyimlerinizi paylaşın, birbirimizden ilham alalım. Bu uzun yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, stoizmle ilgili daha fazla içerik için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.